DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün sekiz Mart Cuma günü haftanın son işlem gününde tekrardan sizlerle birlikteyiz. Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimizle e, buradan kutladığımızı iletmiş olalım. Şimdi Bitcoin cephesine gelecek olursak Bitcoin cephesinde şu an içerisinde işler halen iyi bir şekilde ilerlemeye devam ettiğini söyleyebiliriz. İyimser havanın güzel devam ettiğini ve coşkunun çok yüksek olmasa da e, sakin bir şekilde ilerleyen bir Bitcoin hareketi var. E, herhangi bir düşüş riski veya piyasadaki bir panik havanın e, etkisinin de olmadığını hatırlatmış olalım. Genel olarak haftayı çok güzel bir şekilde değerlendirdiğimizi söyleyebiliriz. Yani kripto kanadında her şey çok güzel giderken ama maalesef Borsa İstanbul tarafında işler pek de iyi gitmediğini söyleyebiliriz. Ama haftanın son işlem gününde güzel hareketler sergilemeyi başardı. Özellikle dün seans sonuna doğru bu hızlı ataklar daha çok gelmeye başladı ve tekrardan dokuz bin seviyesinin üzerine atmayı başardığını söyleyebiliriz. E, şu an içerisinde de dokuz bin doksan üç bantlarında işlem görüyor. Hatta dokuz bin yüz elli bandına kadar dayanan, yani yaklaşmıştı o seviye, bir BIST yüz hareketi oldu ama burada tekrardan e, dokuz bin yüzün altına gerilediğini söyleyebiliriz. Yani biz önümüzdeki hafta daha güzel böyle bir pozitif hareket görmek istiyorsak net olarak e, dokuz bin yüz iki yüz üzerine atması gerekir. Yani dokuz bin yüz elli buradaki bizim düşüş beklenti senaryomuzu geçersiz hale kalabilir ama bu riskin halen devam ettiğinde bizlere göstermiş olacağı anlamına gelir. Ama özellikle bugünkü hareketin, bu ivmenin bu şekilde devam etmesi durumunda dokuz bin iki yüz bandı üzeri kapanış görmemiz bence zor bir durum olmadığında hatırlatmış olalım. Ee, biz e, BIST yüz kanalını bu şekilde değerlendirdik. A B D tarafına bakacak olursak zaten e, dünkü beklenti dahilinde e, pozitif açılışlar, pozitif kapanışlar yaptı ve bu şekilde de devam edecek. Bu hafta da aynı şekilde e, bu o, rotasyonun devam etmesi beklediğimizi söyleyebiliriz. Avrupa ve Asya kanadına bakacak olursak haftanın son işlem gününde e, küresel piyasalarda işlerin birazcık daha iyiye gittiğini, iyimser havanın hakimiyet kurduğu bir gündeyiz aslında. E, her ne kadar Avrupa tarafında bir başta endekslerde negatif hareketler olsa da genel olarak pozitif bir şekilde seyir izlediklerini söyleyebiliriz.
Ee, altın ve gümüş tarafına gelecek olursak altın tarafında rekorlar kırılmaya devam ettiğini söyleyebiliriz ve bu hızlı ivmenin e, yolculuğu güzel bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz ama birazcık e, fiyatın artık bu noktada birazcık bana göre e, bir düzeltme yapması gerektiğini öngörüyorum ben. Yani yapmasa bile dahi bunun olması gerektiğini e, öngörüyorum. Ve burada aslında bu e, düzeltmenin gelmesi fiyatın daha istikrarlı bir şekilde e, yukarı yönlü hareketine devam etmesi anlamına gelir. O yüzden özellikle bu seviyelerden sonra e, böyle birazcık e, küçük düşüşler bekleyebiliriz aslında. Yani çok büyük bir oranda olmasa da yani iki bin yüz bandını koruyacak şekilde bir düzeltme bekleyebiliriz. Gümüş tarafında da yirmi beş seviyesine doğru artık yavaş yavaş e, tepki alımları gelmeye başladığını söyleyebiliriz. Bu noktada şu an içerisinde bizim artık bekleyeceğimiz nokta e, yirmi beş seviyesi olacak ama bu noktada yirmi dört nokta elli beş bandını güçlü bir şekilde de koruması çok çok önemli. Yani bu seviyeden de tam anlamıyla daha uzaklaşmış değil. E, yani iki bin yetmiş seviyesi bence buna göre yakın bir seviye olduğunu da düşünüyoruz. Dolar ve Euro tarafına gelecek olursak zaten Euro tarafı otuz beş seviyesini gördü. E, Dolar tarafı da artık yavaş yavaş otuz iki seviyesini görmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Zaten beklentiler dahilinde ilerlemeye devam ettiklerini söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta artık birazcık daha otuz iki dolar tarafında, Euro tarafında da otuz beş bandının kabullendiği ve bu seviyelerin üzerinde hareket ettiği bir hafta olacağını da söyleyebiliriz. Yani dolar ve euro tarafında bizi yine önümüzdeki hafta yeni rekorlar beklediğini söyleyebiliriz. Ekonomik takvime gelecek olursak bugün için önemli olan noktalardan bir tanesi de e, A B D Başkanı Joe Biden'ın konuşması olacak e, ve sonrasında akabinde bizim burada takip edeceğimiz ortalama saatlik kazançlar verisi ve tarım dışı istihdamın yanında işsizlik verilerini takip ediyor olacağız. E, tarım dışı istihdamda bir düşüşlük söz konusu, işsizlik verilerinde yine sabit kalması beklendiğini söyleyebiliriz. İkisi de Türkiye saatiyle on altı otuzda açıklanması bekleniyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi dün biliyorsunuz ki iki gün üst üste e, çarşamba ve perşembe günleri Jerome Powell'ın konuşmaları vardı. Yani dünkü konuşmalar özellikle finans piyasaları ve kriptoya yönelik e, herhangi bir söylemde, herhangi bir açıklamada bulunmadı. Yani sektörde herhangi bir etkilenecek bir durum olmadı. Tamamen genel olarak e, ekonomideki görünümden bahsetti. Genel olarak yani finans piyasalarına ve küresel piyasalarına değinmediği için e, buradaki e, konuşma detaylarına çok inmeye gerek duymadığımızı söyleyebiliriz. Zaten aslında burada e, birazcık finans piyasalarına özellikle değinilmesi bekleniyordu. Ama maalesef bu beklenti karşılıksız kaldığını söyleyebiliriz. Özellikle bu noktada merak ettim ve size de söylemek istediğim şu açıklaması var aslında benim böyle e, Oku-, okuduğum ve önemli gördüğüm faizlerin normalleştirdiğinde alttan yatan konut sıkıntısı fiyatları üzerinde yukarı yönlü baskıyı yaratmaya devam ettiğine yönelik açıklaması demek. Yani faizler normale döndüğü zaman konut fiyatlarındaki sıkıntılar yukarı yönlü baskı yaratmaya devam edeceğini söylüyor. Yani konutlar üzerinde baskıları yaratmaya devam edeceklerini de burada, e, söylemiş olalım. Şimdi biliyorsunuz ki, e, şimdi diyeceksiniz Bitcoin E T F'lerin tamamı kabullenmedi mi? Tabii ki kabullendi ama buradaki detayları birazdan okuyacağız. Buradaki E T F'lerde, e, tekrardan yirmi dört Nisan'a erteledi ve bu karar da artık son karar olacak. Yani yirmi dört Nisan'dan sonra herhangi bir erteleme hakkı da bulunmadığını söyleyebiliriz. Detaylarına bakacak olursak A B D Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu S E C, Bitcoin Spot E T F'leri ile opsiyon işlemleri yapılabilmesi yönünde başvuruları, e, üç borsa yapmıştı bunda. Bu üç borsanın da eğer başvurularını yirmi dört Nisan'a erteledi ve şu an içerisinde herhangi ne olumlu ne de olumsuz bir yanıt vermediklerini de söylemiş olalım ama sonuç olarak artık erteleme hakkında bulunmadığını ve bunu da kabul edeceği iddiası artık kesinlikle gördüğümüzü söyleyebiliriz. E, kurum ayrıca Nasdaq borsasının ve, e, BlackRock'ın E T F'inde opsiyon işlemleri açılması başvuru konusunda net bir şekilde ertelediğini duyurduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu üç borsada yirmi beş Ocak'ta başvurularını yapmıştı. S E C on Mart'ta kadar cevap verme hakkı bulunuyordu. üç gün öncesinde bu kararı açıkladı ve bu kararda erteleme cevabı çıktı. Opsiyon işlemlerinde ürünlerde çift yönlü ve kaldıraçlı işlem yapılmasına olanak tanıma, tanınmasıyla biliniyor. Örnek olarak yatırımcılar Bitcoin düşüşünde yükselişine de bu türev ürünleri sayesinde yatırım yapabilirler. Bunu da yani ya, opsiyonlu işlemler buna işe yaradığını da söylemiş olalım kısa tanım olarak. Daha iyi bir şekilde sizlere göstermiş olduk. Ee, bir diğer gündemimiz yine Elon Musk. Yine Elon Musk'ın şirketi, e, Tesla şirketi. Biliyorsunuz ki, e, Bitcoin, Elon Musk uzun bir süredir, e, Bitcoin'e yönelik herhangi bir çalışması, herhangi bir açıklamaların olmadığını, tamamen artık kriptoya karşı bir sessizliğe büründüğünü biliyoruz. Ve sonrasında özellikle, e, Arkham'ın aldığı takibe Tesla'nın cüzdanında ekstra olarak bir Bitcoin bulunmuş. Yani şöyle baktığımız zaman bu, e, cüzdanda ekstra olarak şirketin resmi açıkladığı Bitcoin'lere göre bin yedi yüz seksen dokuz adet fazla B T C bulunduğu yönünde iddialar var. Burada iki düşünce görülüyor. Ya büyük ihtimalle muhasebeler tarafında yanlış bir hesaplama yapılıp, e, Bu şu anki güncel adette yaklaşık bin yedi yüz seksen dokuz adet az oranda hesaplanıp e, bilançoya eklendiği yönünde iddialar var. Ya da e, Tesla'nın net bir şekilde e, yeniden bir Bitcoin alımı gerçekleştirdiği yönünde iddialar ortaya atılmış durumda. Özellikle bu noktada uzun bir süredir e, Tesla şirketi e, ne Bitcoin alıyordu ne de satıyordu. Tamamen şu an içerisinde elinde bekletiyordu. Ve biliyorsunuz ki e, Elon Musk Tesla şirketi üzerinden elektrikli araç satımı için e, internet sitesinde satışı Bitcoin ile alım satımı gerçekleştirme imkanı da veriyordu ve sonrasında bu kararı da ertelemişti. E, ve bunu tekrardan gündeme getirebilmek için, yani bunu tekrar işleme alabilmek için şöyle bir e, söylemde bulunmuştu. E, bu satışın tekrardan işleme yürürlüğe girmesi adına Bitcoin madenciliğinin en az yüzde ellisi e, yenilenebilir enerjiyle yapılması durumunda bu özelliği geri getireceğini söylemişti ve şu an burada herhangi net bir e, dönüş olmadıklarından dolayı, yani bir çalışma olmadığı için Tesla tarafı, Elon Musk tarafında bu noktada kayıtsız kaldığını da söylemiş olalım. Şimdi özellikle bugün birazcık analiz tarafını uzun tutmak istiyorum çünkü hafta sonuna gireceğimiz için. Şimdi biliyorsunuz ki dünden beri bahsettiğimiz bir fake hareketler vardı. Şimdi baktığımız zaman şu an içerisinde trend üzerinde işlemleri korumaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani fiyat hareketini korumaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama burada tam anlamıyla işlerin bitip bitmediğini şöyle anlayabiliriz. Özellikle biz burada yükselişin tekrardan güçlü bir şekilde ivmeli gelebilmesi için öncelikle altmış yedi bin dokuz yüz seksen seviyesinin üzerinde güçlü bir kapanış yapması lazım. Yeni bir swing high, yani yeni bir tepenin gerçekleşmesi lazım. E, bunu başardığı takdirde ve burada aslında sadece bununla kalmayıp bir de güçlü mum kapanışlar da bizim için şart. Burada yani çünkü gelen tepki alımları ne kadar oranla güçlü, buna da bakmak lazım aslında. Yani zayıf tepki alımları gel- gelirse yani burada fiyatın tekrardan geri çekimi olasılığı yüksek. Yani burada tepki alımlarının da güçlü olması gerekir. Bununla beraber fiyatın tekrardan yukarı yönlü çıkma olasılığı yüksek olacaktır. Fakat bu tarz kapanışlar biz yani şuradaki kapanışlar yine görürsek, bu tarz kapanışlar görmeye devam edersek e, fiyat e, yine trende yapışık bir şekilde ilerlemeye devam edecek. Hatta bu trend tekrardan bu şekilde kırılıp yine trende dahil olma olasılığı yüksek gözüküyor. Yani bu noktada ise biz e, aşağı yönlü düşüşün, aslında çok fiyat yüksek oldu ama burada baktığımız zaman en büyük dip bu.
Yani fiyatın altmış dört bin bantlarına kadar düşmemesi veya altmış bir bandına kadar düşmemesi için bizim burada takip edeceğimiz nokta altmış beş bin beş yüz elli bir seviyesi. Bunun altında da yeni bir low, yani yeni bir dip noktası gerçekleşmediği takdirde fiyat yine bu şekilde kırılımlar yapmaya devam edecektir. Ama bunun altında bir dip noktası gelmesi, yeni bir low'un gelmesi demek fiyatın bir düşen trend oluşumunun başlattığını da gösterir aslında ve fiyat aşağı yönlü hareketini başlatır. O yüzden şu an içerisinde altmış beş bin beş yüz üzerindeki her hareket e, yatay hareket olacağını gösterir. Ama altmış yedi bin dokuz yüz seviyesi üzerindeki hareketler bizim için e, burada tepki alımlarının da güçlü olmasıyla beraber fiyatın yukarı yönlü kademe kademe çıkış yapacağı anlamına gelir. Ethereum tarafına gelecek olursak Ethereum tarafında yeni e, yükselişine devam ettiğini söyleyebiliriz ve bugün içerisinde en yüksek gördüğü seviye otuz dokuz bin beş yüz, e, üç bin dokuz yüz elli iki seviyesi. Fiyat şu an istikrarlı bir şekilde dört bin dolar seviyesine göz kırpmış durumda. Hatta şöyle de belirtelim. Fiyat şu an istikrarlı bir şekilde dört bin dolar seviyesine çıkmış durumda. Yani çıkıyor. E, çünkü şu an e, piyasada Ethereum için bir dört bin dolar baskısı, coşkusu çok yüksek bir noktaya gelmiş durumda. Yani fiyat buraya geldikten sonra sert bir satış yeme olasılığı da yüksek olduğunu da söyleyebiliriz aslında. Çünkü fiyat burada çok e, yüksek bir coşkuya ulaşacak. E, zaten fiyatın bu noktada e, tepki alımlarının başlaması ve coşkunun yükseldiğini üç bin yedi yüz seviyesinde çok rahatlıkla görebiliyoruz. Tabi bazı noktalarda zayıflasa da bu coşku düşse de ama devam ettiğini söylemiş olalım. Yani bu noktada dört bin dolar seviyesini gördükten sonra fiyatın aşağı yönlü bir satış yeme riski de göz önünde bulundurmamız lazım. Ama burada tabi yine e, panik yapmadan hareket etmek önemli. Burada dört bini gördükten sonraki süreçte nasıl hareket edeceği de önemli. Yani anlık pikler tabi gel- gelebilir ama bu noktada anlık pikler yaşanmadığı sürece birazcık izlemek bizim için sağlıklı olacaktır. Belki dört bin doların üzerinde hareketler de gerçekleştirebilir ama görünen görünüm aslında birazcık da bu seviyenin görüldükten sonra aşağı yönlü hareketin gerçekleştirme olasılığı daha yüksek gözüktüğünü söyleyebiliriz. Litecoin cephesine gelecek olursak Litecoin cephesinde aslında şu tepelerin kırılmaması aslında birazcık şüphe uyandırdığını söyleyebiliriz. Ama özellikle bu noktada yeni tepelerin oluşması önemli. Zaten bizim için yükselişi başlatacak nokta bu iki kanal arası olacak. Yani fiyat doksan dört elli altı ve doksan altının üzerine çıktıktan sonra üç haneli sayıları bekleyebiliriz aslında. Yani yüz dolar seviyesi üzeri hareketleri Litecoin cephesinde bekleyebiliriz. Ama fiyat özellikle seksen beş ve doksan dört kanal içerisinde hareket etmeye devam ettikçe yani bu süreyi biraz uzatacaktır, beklentiyi uzatacaktır. Bu da birazcık yatırımcıyı bezdirmek amaçlı olacak hareketler olacak. Ve yatırımcı burada bir çıkışlar saatten sonra fiyat anlık ters tepki ile yukarı yönlü çıkma olasılığı da yüksek. Yani burada aslında Litecoin için birazcık sabırlı olmamız gerektiğini görüyorum ben burada. Çünkü fiyat bence bu noktada birazcık daha böyle bir e, kilit anı beklediğini söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. E, yayınımızın da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü akışımızı da bu şekilde değerlendirmiş olduk. E, haftanın son yayında, haftanın da son günüydü. E, hafta sonuna giriyoruz. E, ve yine her zaman söylediğim gibi verdiğim tek bir yatırım tavsiyesi var. Bu da hafta sonunu ailenizle, sevdiklerinizle ve kendinize güzel bir şekilde zaman ayırıp güzel bir şekilde tadınızı tadını çıkarmaya bakmanızı tavsiye ederim. Dinlenin, güzel bir vakit geçirin, borsalardan biraz uzak kalın, kafanızı dinleyin. Çünkü yorucu bir haftaydı aslında. Güzel ama yorucuydu. Önümüzdeki hafta birazcık daha hareketlenmeler olabilir. Bu negatif yönde birazcık olma ihtimali yüksek benim gözümde. Tabii yine göreceğiz. Ama toparlanma hareketleri de olacak bir hafta olacağını da düşünüyorum. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Önümüzdeki hafta pazartesi görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.